Geçmiş dönemde insanlar sansüre nasıl tepki vermişlerdi? Baskı, sansür ve yasaklar deyince tabii ki de aklımıza İstibdat dönemi geliyor. İstibdat dönemi, Tanzimat döneminin başındaki yenilikçi hareketlerin ve fikirlerin kısıtlandığı, basının ve düşünce özgürlüğünün engellendiği ve pek çok denetime tabi tutulduğu bir dönemdi. Bu dönemde edebiyatçılar baskı ve sansüre direnebilmek için farklı bir yol izlemişlerdi. Örneğin eserlerinde pek çok metaforik ve simgesel anlam bulunuyordu. Örneğin Tevfik Fikret'in Sis şiiri de bunlardan biriydi. Şiire bakıldığında İstanbul'a olan nefret ön plana çıksa da aslında dönemin sosyokültürel, ekonomik ve toplumun buhran dönemi eleştiriliyordu. Hatta bazı kelimelerin yasaklandığı dahi olmuştu. Örneğin yıldız kelimesi Yıldız Sarayı'nı çağrıştırdığı için yasaklı kelimelerden biriydi. İkinci Abdülhamit de buna karşı olarak eserleri çok sıkı denetime tabi tutuyordu. Bu yüzden bazı gazeteler kapatılmış, bazı edebiyatçılar da sürgüne dahi gönderilmişti. Buna rağmen edebiyatçılar eserlerinde sembolik ve metaforik anlamları kullanmış, toplumu, halkı bu şekilde aydınlatmışlardı. Sembolik ve metaforik anlatımlar edebiyatçıların direniş alanı haline gelmişti.